TradingFinder sitesinde sunulan farklı platformlar için MACD Divergence göstergesi. Bu bölümden MetaTrader 5 ve MetaTrader 4 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator'dan gösterge dosyasını seçip dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeleri çalıştırıyorsunuz. Göstergenin grafikte çalışmasıyla birlikte MACD histogram penceresi aktif hale geliyor ve pozitif ve negatif diverjansları çizmeye başlıyor. Bu gösterge pozitif diverjansları mavi ve negatif diverjansları kırmızı renkle çizerek yatırımcıları bilgilendiriyor. Ayrıca alım ve satım sinyallerini göstererek yatırımcılara işlem fırsatlarını bildiriyor. Göstergenin ayarlar bölümünde giriş kısmında hızlı hareketli ortalama dönemini, yavaş hareketli ortalama dönemini, sinyal dönemini ve göstergenin hesaplama türünü ayarlamak için seçenekler bulunmaktadır. Bu hesaplamalar kapanış fiyatı, açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer unsurlara dayanarak yapılmaktadır. Sonraki bölüm pivot hesaplaması için mum sayısını belirlemeye yöneliktir. İki pivot arasındaki minimum mum sayısını ayarlamak için kullanılır. Her pivot için diverjans sayısı ve MACD diverjanslarının onaylanması veya reddedilmesi için kırılma sayısıdır. Sonraki bölüm mevcut mumdan geriye kaç mum gideceğini ve hesaplamalarına nasıl başlayacağını belirtmektedir. Sonraki bölüm satış sinyalinin rengini ayarlamaktır. Alım sinyalinin rengini ayarlamak, son olarak diverjans çizgilerinin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Sonraki bölüm göstergenin özel tema veya şablonuna aittir ve 4 farklı kısmı vardır. Auto, Light, Dark ve Custom. Auto bölümü mumların rengini değiştirir. Kar mumlarını açık yeşil, kayıp mumlarını ise açık kırmızı renge dönüştürür. Light, grafik üzerinde mevcut olan bir açık şablonu seçer. Dark bölümü sizin için karanlık bir şablon seçer. Son bölüm ise kişiselleştirilmiş şablonunuzu saklar ve yalnızca göstergenizi grafikte uygular. Örneğin ben karanlık şablonu seçiyorum ve diverjansların rengini değiştiriyorum.
Mavi renge ve ardından onayı gösteriyor. Gördüğünüz gibi gösterge grafiğimde uygulanmış ve diverjansların rengi de değişmiş. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine son verdik. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.